Sağ ol yavrum. Çok teşekkür ederim.
Anne gidiyorsunuz ama içim hiç rahat değil.
Allah Allah.
Anne abime sorsaydık. Belki tedbiri arttırır gitmenize izin verirdi.
Ya Canan, burnunuzu dışarıya çıkartmayacaksınız diyor. Suyu bulandırmak bu. Gideceğiz geleceğiz be çocuğum. Suna, hadi yavrum.
Gülendam anneciğim, bak Cezayir abi öğrenirse bizi keser. Ben en çok ondan korkuyorum.
Eğer konuşmazsanız, ona bir şey söylemezseniz ne keser ne de duyar. Azıcık bir çenenizi kapalı tutun ayol. Ama
Oo. Suna Hanımcığım bu ne güzellik. Ya. Yani her zamanki halim aslında.
Ruj mu sürdün sen?
Parlatıcı. Babaanne hadi biz çıkalım mı?
gidelim bakalım. Korumalar yanımızda. Merak etme. Gideceğiz geleceğiz.
Tamam, dikkat edin.
Hadi gel yürü. Gel bakalım.
Buyurun Gülendam Hanım.
Anne, dışarı çıkıyorsunuz ama ya reis duyarsa?
Duymayacak oğlum.
Biliyorsun onun her yerde gözü kulağı var.
Allah aşkına bakar mısın? Dünya kadar korumayla gidiyoruz. Allah'ın izniyle gideceğiz, döneceğiz.
O zaman yalnız yollamam sizi, ben de geliyorum.
Hasbinallah.
Eline sağlık Sevim.
Afiyet olsun. Var mı başka bir isteğiniz?
Yok Sevimciğim, sağ ol. Yok, oturamıyorum, rahat edemiyorum. Bir an önce gidip gelseler iyi olur.
Aynen abim arayıp soracak diye ödüm kopuyor.
Ay o elbise çok güzelmiş. Bak bakayım fiyatı ne kadar.
Meltem önce aldıklarını giysen, dolaplar kıyafet dolu.
Canancığım, dünyaya bir kere geliyoruz. Fiziğim müsait, yaşım müsait. İstediğimi giyerim.
Bekir abinin cüzdanı müsait mi? O da önemli ya hani.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.